Kanalıma girdiğinizde ağırlıklı olarak Half-Life içeriği ürettiğimi görebilirsiniz. Half-Life 3 konusu çok fazla ilgi çekici olsa da bu zamana kadar prim kasmak için saçma sapan geçmişte de olan sızıntılara video hazırlamak istemedim. Fakat durumlar öyle bir hale geldi ki oyunun çıkmaması için hiçbir neden yok diyebilirim. Bugün Half-Life 3 yapbozunu hep beraber birleştirip bu zamana kadar olan bütün gelişmeleri bir denkleme oturtacağız. Half-Life 3, çocukluğumda Episode 2'yi bitirdiğimden beri beklediğim bir oyun. Yıllardır, özellikle YouTube yaygınlaşmaya başladığı günden beri Half-Life 3 ile alakalı bir şeyler aratıp izlerim. O günden beri sürekli çıkmasını beklerim. Bu oyun artık benim için belli bir noktada oyun olmaktan bile çıkmış haldeydi. Episode 2'yi bitirmeden önce biri bana gelip bu oyunun çıkması için en az 20 yıl geçecek deseydi muhtemelen günde 5 dakika oynayarak maksimum verim almaya çalışırdım. Half-Life 3 ile alakalı inanılmaz gelişmeler oldu. Onları açıklamadan önce size bütün süreci açıklamak istiyorum. Half-Life 3 ile alakalı ilk heyecan verici olayın bir ses aktörünün CV'sine Project White Sands adlı Valve projesini yazmasıydı. Bu olaydan sonra Valve hayranları Project White Sands'in ne olduğunu kurcaladı. Ve ne tesadüftür ki bu White Sands dediğimiz yer New Mexico'da yer alıyordu. Zaten New Mexico'da ne olduğunu söylememe gerek bile yok diye düşünüyorum. Açıkçası bu durum beni fazla heyecanlandırmadı. Sonrasında Source 2 üzerinden veri madenciliği yapan bir abimizin HLX adlı oyuna dair çok fazla kod bulmasıyla beraber işler daha da heyecan vermeye başladı. Gün geçtikçe daha fazla kod leakleniyordu. Valve'ın bir şeyler pişirdiğini artık neredeyse herkes emindi. Bu sürede insanlar artık oyun için heyecan yaparken sürekli yeni kodlar leakleniyor ve haberler çıkıyordu. Sonrasında Valve Half-Life 2 için bir 20. yıl güncellemesi yayınladı. Bu güncellemenin içeriğinde bir adet Half-Life 2 belgeseli bulunuyordu. Bu belgesel aslında Half-Life 3'e dair çok fazla sinyal vermişti. Zaten Valve bu süreçte seriyi sürekli canlandırmaya çalışıyordu. Belgeselde asla çıkmayan Half-Life 2 Episode 3 hakkında içerikler gösterilirken bir kısımda bulunan ve asla işlevi gösterilmeyen bir silah vardı. Bu silahın saliselik gözükmesi, Valve'ın belgeselde gelecekte kullanmayı planlamadıkları şeyleri gösterdiklerini söyledikleri, resmen birbirini tamamlayan iki parça gibiydi. Belgeselden sonra ufak bir sessizlik oldu. Bu süreçte birkaç kod bile sızmıyordu. Muhtemelen Valve artık sızıntılara karşı bir önlem almıştı. Belgeselden 1,5-2 ay sonra Valve Community'sinde fazlasıyla değer gören Gabe Follower adlı Twitter kullanıcısı Valve'ın yeni bir Half-Life oyununu yakınlarında denetmeye başladığını yazmıştı. Bu kadar haber bile aslında benim bir video yapmaya itmemişti. Genelde zaten bir gelişme olduğunda topluluk sayfasında paylaşıyordum. Fakat 5 gün önce tam olarak yılbaşına girdiğimizde artık kafamda Half-Life 3'ün kesinlikle geleceğini kesinleştiren bir video Gman'in ses aktörü tarafından Twitter'a yüklendi.
May the next quarter century deliver as many unexpected surprises.
Bu video paylaşıldığı hashtaglere bakıldığında bile inanılmaz etki bırakabilecek bir potansiyeldeydi. Valve resmen G-Man aktörüne bu talimatı verdiği için video yüklenmiş gibiydi. Bu olayı bile aslında video yapmak istemedim ve bunu zaten komünitede paylaştım. Çünkü bu olaydan sonra bile Valve'ın artık bu oyunu yapması benim için %51 mümkün görünmüyordu. Fakat oyun dünyasının vardır bir bildiği ya denilen adamı Jason Schreier, Half-Life 3'ün bu yıl duyuracağını tahmin ettiğini söyledi. Burada dikkat etmemiz gereken şey yeni çıkacak olan Half-Life oyununun herhangi bir yan oyun veya spin-off olmamasıydı. Bu oyun hakkında direkt olarak Half-Life 3 diye bahsediliyordu. Tüm bu gelişmeler özellikle Half-Life ve Valve fanlarını inanılmaz derecede heyecanlandırdı. Artık bu dakikadan sonra güzel bir sürece girdik gibi duruyor. Bundan sonra önemli, kayda değer gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Gerek videolarla gerek topluluk gönderileriyle bunları sağlamaya çalışacağım arkadaşlar. Bunlardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve en önemlisi içeriği beğendiyseniz videoyu beğenip yorumlarda eksik bulduğunuz noktaları belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umuyorum da bu seneye trailer'ı görürüz. Hoşçakalın. Bay bay.